Digiturk dünyasından sizin için seçtiklerimiz.
Hissetmek için iki gözden çok daha fazlasına ihtiyaç vardır. Sınır tanımayan yaratıcı bir zekaya, acılı ve coşkulu bir yüreğe ve belki de çalkantılı bir hayata. Bir efsanenin hayatı. Soul ve caz müziğinin büyük devi Ray Charles'ın. Jamie Foxx'a Oscar kazandıran olağanüstü bir yapım. Ray, Pazar MovieMax kapalı gişe kuşağında.
Miracles made possible by the extreme team of doctors, dentists, hair artists, training coaches, and style experts.
Who are you right now?
With tips you too can use.
Amerika'da milyonları ekrana bağlayan, beğeniyle izlenen ve bir o kadar da tartışma yaratan Extreme Makeover, Türkçe dublajlı olarak Elmax'ta. Bir mucizeye tanıklık etmek için siz de orada olun.
And after their dreams came true.
You are going to Hollywood, baby. You're on the plane. You're on the plane. You're out of here.
Welcome to the all-new season of Extreme Makeover.
Go, go, go.
Kent onlara çok şey borçlu. Onlar olmasa suçlar cezasız kalacak ve adalet yara alacak. Kadrosunda 2006 en iyi kadın oyuncu Emmy ödüllü Mariska Hargitay'in de yer aldığı Law and Order Special Victims Unit 7. sezon yeni bölümleriyle devam ediyor.
Law and Order Special Victims Unit Cuma Dizimax'te.
Digiturk dünyasından sizin için seçtiklerimizi izlediniz.
At Eton I'd study the work of Cornelius Agrippa. Smells and fumes filled my rooms and the hum of the galvanometer.
Ünlü korku edebiyatı klasiği Frankenstein'in yaratıldığı gece üzerine müthiş bir gerilim filmi. Gothic. Sinemanın usta ismi Ken Russell'ın yönettiği filmde başrolleri Gabriel Byrne, Julian Sands ve Natasha Richardson paylaşıyor. Gothic. Bu akşam MGM'de.